Bugün de sizlerle Yeşildere köyündeyiz.
Yeşildere merkeze 36 kilometre uzaklıktadır. Daha önce kasaba olan Yeşildere 2014 tarihinde tekrardan köye dönüştürülmüştür. Köyün tarihi oldukça eskidir. Bu bölge Hitit, Roma, Bizans izlerini taşımaktadır. 2014 yılında köy nüfusu 846 olarak saptanmıştır. Köyün eski adı ise İbrala'dır. İbrala kelimesi Latince'de toplanma anlamına gelir. Yunus Emre'nin dedesi olan İsmail Hacı Tekke ve Türbesi Yeşildere'de bulunmaktadır. Köyde görülmesi gereken eserlerden birisi de köyün girişindeki Bizans devrinden kalan kilise camidir. Diğerleri ise tarihi Akköprü ve köyün ortasında yüksek tepede bulunan Kale Cami görülmesi gereken Selçuklu eserlerindendir. Halkın geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Gelin köyü bir de bu köyden olan bir abimizden dinleyelim.
En eski beldelerden biri Yeşildere. Nahiye müdürü falan vardı. Kasabaydı tabii bildiğin kasaba. Fırını vardı, lokantası vardı, oteli vardı. 5-6 terzi, 5-6 berber, bakkal dükkanı 5-6 tane vardı. Manifaturacısı vardı. At araba tamircisi, 3 tane at araba tamircisi vardı buranın. Anladın mı? Ondan sonra ilkokul, ortaokul, lise hepsi vardı.